Balonları patlayanlar yarışmayı terk ederken lastiklerini hemen sevgili personelimiz Mehmet Bey'e teslim ediyorlar lastikleri ve yarışmayı terk ediyorlar. Aynı masadan geldik. Biz arkadaşız, biz eşiz, dostuz diyenler kimler? Bir el kaldırsın. Aynı masadan gelenler, iki kişi katılanlar. Kim geldi? Dürüst ol. Birlikte değil misiniz siz aynı masada? Nasıl tanımıyorsun? Seni parçalarım ben. Siz de değil mi aynı masadan? Bana bakın, şeytanlık yok. Hadi gel şunu köşeye sıkıştırak, sen beni patlatma, ben seni patlatmayayım yok. Amacımız eğlenmek, amacımıza ulaşalım, tamam mı? Herkes herkesi patlatacak. Anlaştık mı? Kimi bulduysan yardır gitsin ama kibar, nezaketli ve kimsenin canını yakmadan. Sevgili yarışmacılarım, şimdi şöyle geriye git, geri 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 ver, ham çökelek yap. Dön bana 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 dön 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 dön. Şimdi balonla, kız Yağmur bana dön. Evet, balonlu ayakları kaldır bana, balonlu ayakları kaldır. Elleri de kaldır, elleri de kaldır, bir çılgın poz. Ay videodaymışım, durun. Bir daha kaldır, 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 çekiyorum, çektim. Yarışma anlaşıldı değil mi? Dürüst yarışmayanı diskalifiye ederim. Evet, hadi bakalım yarışma. Önce dans, sonra patlatıyoruz. Bak müzik durduğunda, sakın müzik varken kimse kimsenin balonunu patlatmıyor.
Alıyorum tabii.
Anlaştık değil mi? Bakın yarışmayı 10 defa anlattım, hadi görelim. Ortadayız, oynuyoruz, oynuyoruz. Karış, karış, karış. Bir dakika, yarışmayı durduruyorum, yarışmayı durduruyorum. Bir dakika dur. Anam ayak bileğine dedim, kasıklarına değil, indir onu aşağıya. Aa, ay, görürüm ben.
Ulan Taha.
Ben görürüm. Lütfen ayak bileklerimize indiriyoruz. Yukarı çekmek yok. Beyefendi siz de anama. Aa, adamlar bilekleri karıştırdı. Aşil tendonu var ya oraya. Hadi devam, devam ki, devam ki, devam ki, devam ki müzik.
Oynasın. Yandan Halimem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan
Ay bunlar vahşi çıktı. Ay müzik geldi.
gel kocandan, yandan Halimem yandan,
Dans, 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 dans. Bir dakika, bir dakika, dur, dur. Aa, anam kaç kere anlattım yarışmayı. Müzik varken alın onun balonunu. Diskalifiye oldu. Evet siz beyefendi. Evet siz, bir de ben mi diyor. Müzik varken patlatan, hayır bak mavi balonlu. Mavi balonlu. Evet hemen al balonunu onu. Ay kız 10 defa anlatmadım mı ben? Nasıl? Bak bir daha affetmem seni, ona göre yarış, dürüst yarış.
seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocandan. Akşam oldu param gelmedi, akşam oldu
Param gelmedi.
çocuklar evde, yorganları yedi, kızarlar evde, yorganları.
Ay Cicoş kız sen de patladın.
Yandan alemem yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan, boşan gel kocamdan, yandan alemem
Haydi bakalım. Ay kız, siyahlı kız da şeytan çıktı, o da fena. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Bebeğim dediğim anda.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor bebeğim.
Havada tutabiliyor muyuz? O zaman ben böyle oynayayım.
Elbet yorulacak. Elbet yorulacak. Hiç merak etme. Nereye kadar tek ayak? Evet, kendinizi koruyun ama da böyle tek ayakta da tabii ki dolaşmayın. Yani patlatacağı zaman şöyle ayağını kaldır indir de böyle de gezme. Alimallah, alimallah.
yandan, seviyorum seni candan, seviyorsan candan.
Ay, ay. Bir dakika dur beyefendi. Ay kıyamam sana. Arkadan bastılar sana. <laughs> Haydi bakalım. Çık çık çık. Hadi yiyin birbirinizi. Yiyin. Hadi bir beylere o gönderin. Hadi o. Aa, Arizona kertenkelelerinin savaşı. Ah.
Bence ikimiz de kazandık.
Yok öyle iki tane şampiyon yok. Bir tane hadi. Dostluk mostluk yok. Dostluk başka bir yerde olur. Hadi bir gaz ver bunları biz. Anam beklemeyin, saldırsanıza. Hadi öldür onu. Ay kurban olurum. Ay dur, götünde bir şey var mı? <laughs> Yok. Ay geçmiş olsun sana. Geç aşağı odaya beyefendi, soyun. Tedavi edeceğim. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ay çok iyi basıyorsun. <laughs> Yemin ediyorum. Adın ne? Okan. Okan'a bir alkış rica edebilir miyim? Okan sana kim basacak? Evet. Hadi git bastır ona. Ben basamam çünkü ben bastırıyorum. Evet. Okan'a alkışlar gitti. Okan bize 3 adet vesikalık fotoğraf. 3 adet vesikalık fotoğraf, kimlik fotokopisi veriyorsun. Tekneyi üzerine yaptırdır. Şu karşı ağaçların arasında taşlar bölümünü görüyorsunuz değil mi? Şöyle dizili taşlar bölümü.
Orada büyük bir tarih yatıyor. Eski döneme ait orada kilise, su sarnıcı ve lahitler bulunmakta, yani mezarlar. Ve yine o taş kitlesinin önünde büyük bir mozaik kitlesi var. Üzeri brandayla örtülmüş, koruma altına alınmış ve Roma döneminden kaldığı söylenmekte. Olur da bir gün karadan gelirseniz hemen orayı ziyaret edin derim sizlere. Buradan böyle baktığımızda bir şey anlaşılmıyor ama yukarıdan o mozaik ve tarihi kalıntılar çok keyifli görünüyor. Değerli misafirler, şu an aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok yakınız. Bilginiz olsun. Ufuk çizgisine baktığımızda uzaktan beş parmak dağları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dağları görünüyor ama bugün birazcık böyle sisliydi ufuk çizgisi, o yüzden tam gösteremedik. Peki değerli misafirler, Tisan Afrodisyas Yarımadası'ndaki yüzme mola süremiz yok, birçok. Birçok.
40 dakika, 40.
Birçok.
40 dakika.
1,5 mu? Kız ne yapacaksın, suda buruşursun. Dur. Bence 30 yeter.
40, 40, 40.
30 yetmez artır diyenleri bir göreyim o zaman. 30 dakika yetmez. Hatta şunu istiyorum. 30 yetmez artır diyenlerden. Oo. Ay bu oya ben hiçbir şey yapmam. Bir daha. Oo. 30 yetmiyorsa şu enerjinin gönlünü kırmıyorum ve artırıyorum tam tamına 31 dakika. O da mı yetmedi? 32 dakika yok. 33 dakika yok. 34 yok. 35 yok. O zaman ne yapıyoruz? Acun Ilıcalı'nın Var mısın yok musun yarışmasındaki Hamdi Bey'ine bağlanıyoruz. Hamdi Bey, merhaba. Kutunuzda ne hissediyorsunuz? Büyük mü küçük mü? Ama yok, öyle Hamdi bir saat demiyor. Kutunda büyük mü var küçük mü var? Onu söyleyeceksiniz. Orta. <laughs> Orta boymuş. <laughs> Doğru. Hamdi'ninki orta boymuş. Misafirlerimin başını yaktın Hamdi Bey. Yemin ediyorum. O zaman Tisan Afrodisyas Yarımadası'ndaki yüzme mola süremiz tam tamına. Elleri kaldır. Tam çığlık istiyorum bak, ona göre. Ona göre. Nispet yapmam lazım. Nispet yapmam lazım. Tisan'daki Afrodisyas'taki yüzme mola süremiz tam tamına. Tam tamına.